Merhaba, <laughs> ben Sude Öztürk. İlk defa böyle kameraya karşı konuştuğum bir video çekmeye çalışacağım. O yüzden umarım saçmalamam. Ama bu soruya kayıtsız kalmak istemedim. Çünkü üstüne düşündüm. Soruyu da hatırlatayım. Hangi insanüstü güce sahip olmak isterdin? Kolay gözüküyor ama bence çok zor bir soru. Hani ilk akla gelen bir süre sonra yok ya şu da var falan <laughs> dedirtti bana. O yüzden hani bir süre sonra gerçekten dedim ki şu da olsun bu da olsun, öyle bir şey dedim ki bunların hepsi olsun falan. Sonra öyle bir şey bulamadım tam olarak. Ben de duygusal yaklaşmaya karar verdim. Hangi şey beni daha çok mutlu eder? Hangi güç daha mutlu eder? Bu da şifa gücü oldu. Yani insanları iyileştirebilme gücü oldu. Çok iyi <laughs> niyet elçisi bir cevap gibi duruyor biliyorum. Ama düşündüm. Beni en çok mutlu edecek veya beni en çok üzecek haberin, gelişmenin sağlıkla alakalı olduğunu düşündüm ki çoğumuz için böyle. Yani bizi en çok üzebilecek şey nedir yani? Sevdiğimiz bir insanın zarar görmesi gibi. Kendi açımdan <laughs> konuşacak olursam. Bu tamam çok iyi. Mental olarak sizi çok mutlu edecek bir şey. Ama sonra fark ettim ki bu size maddi ve manevi güç de sağlar. Çünkü hepimiz insanız, hepimizin problemleri var. Sağlık her şeyin üstündedir deriz ya, hani her şeyin başı sağlık deriz ya. Hepimiz için bu böyle. O yüzden bu güce sahip bir insanın maddiyata, güce ihtiyacı ne kadar olur? Çünkü zaten bunları barındırır. O yüzden çok kafama yattı aslında. Hem güzel bir şey, hem de size güç sağlıyor gerçekten. Gerçek anlamda bir güç sağlıyor. O yüzden benim cevabım bu oldu. Videoların devamı <laughs> için bunu yapmayı çok istedim. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.